Bunlar otomatik bilanço ve gelir tablosu. Geldik yıl sonu kapanışları yapmak istiyoruz ya da dönem içerisinde yansıtma işlemlerini yapmak istiyoruz. Yansıtma işlemleri bölümümüz. Yukarıda yansıtma hesap kodlarımız var. Hangi hesaplar hangi hesaplara gidecek? Solda dönem sonu mal mevcutları tablosu var. 150, 151, 152, 153 ve 157'den çalışmış tüm alt hesaplar buraya listelenir. Onların mizan değerleri borç ve alacak olarak görünür. Hangi hesapta dönem sonu stoğu bırakacaksak hesabın satırına dönem sonu stok tutarını yazıyoruz. Sağ tarafta kullanmamız gereken birkaç hesap daha var. Dönem kar zararı 690, geçmiş yıllar zararı 580 gibi hesap kodlarını da sağ tarafa yazıyoruz. Kurumlar vergisi oranını veriyorum. Yapılacak işlemler bölümünden tüm işlemleri seçiyorum. Sırayla bütün işlemleri tek tek gerçekleştirecek. Tek tek de yaptırabilirim. Tüm işlemler deyip tek seferde hepsini de yapabilirim. Fişleri hazırla diyorum. Yansıtmaları yaptı. Gelir tablosu hesaplarını kapatıyor. Şimdi vergi karşılıkları dönem kar zararını ayırıyor. Şu anda kapanış fişini kesiyor ve işlemimiz bitti. Ctrl F tuşuyla fişlerin F'sine, ilgili firmanın fiş listesine her yerden ulaşabiliyorum. Yansıtma işlemi kelimesiyle kaydettiği fişler, programın kestiği fişler. Bakıyorum. 153'leri 621'e göndermiş. 761 631'e, 771 632'ye. 600'lerin alacaklı olanlar borçlandırılıp 690'a, borçlu olanlar alacaklandırılıp 690'a iki ayrı fiş olarak kesiyor. 690 91 92 ayrımı vergi karşılıkları. 691 370'e, 692 590'a, 760'lar 761'e, 770'ler 771'e ve en sonunda da kapanış fişimiz. Firma ile ilgili işimiz bitti.